Abi otobana nasıl çıkacağız buradan? Otobana Buca tarafına. Buradan mı?
Bak arabalar falan var ya, sağ yap.
He.
Kokuruşçu var karşı tam böyle aşağı giden kokuruşçu var. Sol yap bas.
Tamam.
Ayakkabı ayakkabılar ayakkabı çarşıya geçti geçmedi. Köprüyü geçti geçmedi. Sola dön zaten otoban yazıyor.
Sağ. Tamam, sağ ol abi.
Yavaş, arkada araba var.
Eyvallah abicim, sağ ol.